Why'd they put you in a fire tower?
Well, I'm just lucky, I guess.
Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tadımlık film tavsiyemiz Ölmemi İsteyenler. Film, Angelina Jolie tarafından canlandırılan Hannah adlı bir itfaiyecinin hayatını ve başına gelenleri anlatıyor. Hannah, uzun yıllardır itfaiyecilik yapmaktadır ve bir sene önce kendisinin ekip lideri olduğu dönemlerde çıkan bir yangında yanlış yönetimi sebebiyle birkaç çocuğun ölümüne sebep olmuştur. Bu trajik olay onu derinden etkilemiş ve hala etkisinden çıkamamıştır. Olan olaylardan sonra itfaiye departmanı onu suçlamış ve ormanın içinde halktan uzak bir yangın kulesine yaz boyunca atanmıştır. Öte yandan Connor karakteri henüz küçük ve ortaokula gitmekte olan bir çocuktur. Annesini kaybetmiş ve babasıyla yaşamaktadır. Bir gün babası onu okula bırakacakken ani bir hareket yapıp kaçmaya başlamıştır. Babasına neler olduğunu soran Connor, babasının çok güçlü insanları rahatsız edecek bir şey öğrendiğini, bu yüzden patronunun öldürüldüğünü ve eğer kaçmazlarsa onların da peşlerine düşeceklerini öğrenir. Buradan sonra soluksuz bir macera sizleri bekliyor olacak. Film hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmından bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.